Ne varsa e, onları çok ciddi önem vermeye çalıştık. E, çünkü her şey gelip geçiyor. Bildiğiniz üzere on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki Eylül tarihleri arasında on beşinci Kırklareli Bağ Bozumu, e, Yayla Bağ Bozumu Hasat e, şenliklerimizi hep beraber e, kutlayacağız. Bununla ilgili önden hem sizle bir araya gelmek, hem tanıtımını yapmak, hem duyurusunu yapmak amacıyla Bağ Bozumu dediğimiz zaman tarihten bugüne kadar bakıldığında e, vatandaşların, toplumun, milletin bir araya geldiği, e, doğayla e, karşılıklı paylaşımın e, kutlandığı, aynı zamanda gelecek nesillere aktarılmaya çalışıldığı bir e, hem şenlik hem kutlama törenleri olduğunu görüyoruz. Kırklareli tarihine de baktığımız zaman özellikle on yedinci yüzyılda Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde ikinci döneminde ziyaret ettiğinde burayı e, şu ibaresi çok çarpıcı. E, kara taşlık, kırmızı topraklardan oluşan bağlardan adam kendini kaybeder diyor Kırklareli'nde. Yani bu kadar yoğun bir e, bağ ile donatılmış Kırklareli. E, onların geleceğe devam edebilmesi için bu şenliklerin çok büyük bir önem arz ettiğini düşünüyoruz. Bizler de e, Kırklareli Belediyesi olarak asli görevi burada sağ olsun Kent Konseyimizin, Kent Konseyi Başkanımız ve Yönetim Kurulu gerçekten çok iyi bir çalışma içerisinde.
Geçmiş yıl e, tarihsel olarak e, Aşağı Pınar'ı işlemiştik Mehmet Özdağ hocamla. E, bu yılki programımız Kanlı Geçit'le devam edecek. Kanlı Geçit ve bağcılığın başladığı tarih olarak değerlendiriyoruz. Ama aynı zamanda üzerinde bulunduğumuz topraklarda kendimizi tanımamız ve arkeologların, bilim insanlarının yaptığı çalışmaları halka ulaştırmak birinci hedefimiz. Ve e, bu topraklarda yaşamış Trakları işleyeceğiz. Sağlıkla bir bağ bozumu şenliği geçiririz diye düşünüyorum.
İnşallah teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına e, dikkat çekici ve bölgenin parlayan yıldızı olabilecek bir noktada olduğuna inanıyoruz. Kırklareli'ndeki son dönemdeki gelişmeleri